Nasıl? İyi oldun mu biraz?
İyi iyi, idare eder de
Evet.
şu misafirlik halleri falan.
Sıkıldın. Haklısın. Artık işimize bakalım diyorsun yani.
Yani daha tam olarak ne iş yapacağımı da söylemediğiniz için.
Seni nakliyat şirketimin başına geçireceğim.
Nakliyat şirketinin başına.
Aynen öyle. Rusya'dan gelen malları bütün yurda dağıtan bir şirketim var. Bir taraftan inşaat işi, kum işine de el attım. Yani artık her şeye yetişemiyorum. Şöyle sırtımı dayayabileceğim sağlam birine ihtiyacım var. O da sensin. Sen misin?
Evet benim.
İşte böyle. Aferin, bunu duymaya ihtiyacım vardı.
Peki ne getiriyoruz Rusya'dan?
Tamamen legal. Ayçiçek yağı, mısır, kuru bezelye, makarnalık buğday. Limanda yükleniyor. Sen kamyonların başında duracaksın. Kamyonlarla birlikte İstanbul'a gideceksin. O kadar.
Ne zaman başlarız?
Ben sana haber vereceğim. Bu arada yarın noteri çağırtacağım buraya.
Ne için?
Arabanın devir teslimini yapmak için. Araba bir adamımın üstünde, aranızda alış satış yapacaksınız. Birkaç imza, formalite.
Peki tamam.
Başarılarla dolu iş hayatına ilk adımını attığın için seni tebrik ederim.
Artık kızınız da sizin şoförünüz olmadığımı öğrenir belki.
Şoförüm mü? Melek mi söyledi bunu sana?
Hayır, Hazan Hanım.
Ah Hazan. Ah Hazan. Bu aralar benim de canımı sıkıyor ama ne yapacaksın? Evlat işte.